Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jenga oynayacağız ekiple beraber. Alkış yapın lan. Bu videoda kameram, yani kendimizi göstermedim. Yanımda Halil Buğra var. Ses ver bağım. Salatalıkçığım.
Selamun aleyküm.
Şimdi Halil ses versin.
Selamun aleyküm.
Semih ses versin.
Aleyküm.
Semih selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
İlker ses versin.
Aleyküm selam.
Şimdi salam ne alakalı?
Salam.
Arkadaşlar şu an elimde gördüğünüz gibi kağıtlar var. Bu kağıtlarda hepimizin ismi yazıyor. Şimdi bu kağıtlardan iki tanesini seçeceğim. Yani çekeceğim. Ben bunlardan iki tanesini çekiyorum.
Bana çekecek duruyor.
Şunu çekeyim. Arkadaşlar kamera nerede lan?
Görünmüyor, görünmüyor.
Heh. Bunu seçtik. Açıyorum.
Açıyorum
Semih
Aha ben
Semih.
geldi.
çıktım lan. Ben çıktım.
Semih. İnşallah ben çıkmam.
Alkış yapın lan.
İnşallah. İnşallah ben gelmem.
İnşallah ben gelmem.
Şimdi herkes benden korkuyor ya.
Amin amin amin.
Açıyorum.
Kesin ben geleceğim gibi duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu seçildi.
Oğlum Halil gelecek gibi duruyor ya. Ya da ben. İlker gelmiş.
İlker.
Aa tamam o zaman Halil'le ben.
Abo.
Arkadaşlar şöyle döndüreyim.
Ben Halil Buğra abimle olmak istemiyorum arkadaşlar.
İlker. Zaten diğerlerini açmama gerek yok. Hemen göstereyim. Halil Buğra ve
Evet.
Ay.
Halil.
durun.
Halil.
Ve Halil.
Ne?
Ve Halil. Tamam. Şimdi ilk İlker'le benim maçım.
Ben elimi nasıl göstereceğim?
Kim başlasın?
Tamam.
Taş kağıt makas mı yapalım?
Arkadaşlar taş kağıt makas gerek yok ya. İlk ben başlayayım.
Ya.
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum buradan birini. Şu tarafa gel. Çekiyorum. Arkadan. Ah.
İki tane çekti.
İki tane düştü.
Aa, bu nereden düştü lan?
Birini koy. Birini el...
Tamam bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya.
Bir yandan düşerse
Aa. Bir de yıkılıyormuş.
<laughs> Ben bittim. Şunu koyayım. Sıra İlker'de.
düşürecek gibi duruyor orada.
Düşürecek ya.
İlker gel, sıra sende, daralma orada. Heh. Çeksene İlker, hadi hadi.
Bence düşürecek gibi
Aa.
Aha düşecek.
duruyor.
Aa.
Aa çok iyi. İyi taktik. İyi taktik.
Şunu da biraz düzgün kaysam olmaz mıydı? Ben şu taraftan çekeceğim.
Vallahi düşer.
Abo yok lan, alır alır.
Uy. Bu Halbura, bu senin şeyin olmasın.
Alır oradan.
<laughs>
<laughs> O yüzden çıkmıyor.
İlker sıra sende.
Abo.
Abo zor bir hamle.
Uy, çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Aa, düşecek sandım lan.
Görünmüyor yukarısı. Arada sırada siz yukarıyı gösterin, tamam mı? Siz biri kameraman olsun. Halil Buğra sen kameradan çek.
Tamam tutayım ben.
Sen tut al kamerayı.
Kamerayı al tut bakayım.
Aman bizi çekme ha. Dikkat et.
Tamam hadi.
Aa şöyle tut işte.
Tamam o bende. Hadi.
O sırada ben. Allah Allah Allah.
Hadi.
Hay.
Düşecek gibi duruyor.
Ben varken düşmez.
Düşmedi.
Allah.
Erkek.
Düşebilir her an.
Tamam aldı.
İlker biraz buraya gel ya. Yüzün görünüyor.
Hadi hadi hadi.
Şunu şöyle tutayım.
Ne yapayım? Oy.
Ha, çok güzel.
Her an düşebilir.
Oradan araba ne ışık tutuyor acaba?
Benim küçüklüğümden beri yaptığım şey şu en alttan çekerim ya. Çok güzel.
Oradan araba niye ışık tutuyor arkadaşlar?
Nereden çeksem?
Arabam.
Arabam Dacia.
Araba.
Hey arabam Dacia, seviyorum çift kalem açı.
<laughs> Bir de açacak.
Pandalı mandalı.
Hangisini seçsem ya?
Araba gelmiş bize ışık tutuyor.
Hadi hadi çabuk.
Şunu seçeceğim.
Daha Halil'le Halil Buğra'nın da turu var.
Daha onun içinde ooo
Vallahi iyi mücadele oluyor. Oğlum biraz düzgün koy lan şunu.
İlker şu tarafta ben kendim görünüyor. Biraz kameraya yaklaştır, ben görünüyorum.
çok zor bir hamle oldu.
Abalam.
Of çok iyi mücadele oluyor ha.
Şunu çeksem gider, şunu çeksem gider.
Acayip.
İnşallah.
Şimdi şunu çekeceğim.
Oğlum beddua ediyor oradan İlker. İnşallah düşer.
Şöyle İlker'in içinden geçenler.
Bir şey diyeyim mi? Semih kazanacak ha. İlker çok riskli duruyor. Çok altlardan zeminlerden çekiyor.
Evet.
Ulan deprem mi oluyor?
Abo.
Ne alaka lan?
Yok lan oğlum ne alaka?
Sen titretiyorsun oğlum.
Sanmıyorum.
Oğlum düzgün duramıyor mudur?
Tamam.
Ver şunu ben ayarlayayım.
Ya düşer düşsün ya. Ne var
Düşerse düşsün.
Elenirsin. Elenirsin salatalık.
Eğlenirsin oğlum.
Oyun bir daha oynayamam mı?
Şu an biz şeydeyik.
Ya.
Çeyrek
Oynayamazsın.
Sonra.
final oynuyor herhalde.
Hı hı.
Çeyrek final oynuyoruz. Çeyrek final. Manchester City Real Madrid.
Aha böyle tut işte.
Tamam.
Aa, düşebilir her an.
Böyle iyiymiş.
Kapatırsan var ya.
Oo! Gidiyor vallahi gidiyor.
Aha Semih.
Sen mi?
Aha.
Hemen abi
Bittin.
Ay Buğra
düşürecek.
Ah be.
sende.
Düş. Allah'ım inşallah düş.
Düşecek.
Oğlum benim şeyim o yüzden
Düşecek.
Ya!
çıkmıyor.
Oo.
Domates, biber, patlıcan.
Bu ne biçim? Lahana.
Düşecek.
Hayır, bu ne biçim Anil Buğra.
Düşecek. Aa, düşmedi.
Dur dur dur, nereden aldı? Şuradan mı aldı?
He.
Hayır. Şu en üst kata en az 3 kat aşağısı olması lazım başka.
Ya.
Aha. Semih sakın.
Tamam bu dursun.
Ya koy dursun ya.
Başka bir tane al. Bak şu boş. Hadi. Kardeşimsin diye yardım ediyorum. Bak şu.
Tamam.
Yıkıyormuş.
Çat diye düşerse.
Ah.
Oo!
Semih sen bittin.
Oo.
Semih sen bittin.
Bitmedim. 1, 2, 3.
Bittin.
Buradan alabilirim.
Zemin çok kötü.
Oğlum şuraya bak lan, ortalar çok, bir tane kaldı.
Her an düşebilir.
Aman aman. Dın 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 dın.
Aha. Oo.
Aa, hayır.
Helal.
Helal olsun lan.
Aman aman o.
Gitti gitti.
Mert Günok aman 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 aman.
Örümcek misin? Edit yaparken koyabilirsem onu
Neresi?
Yok ahtapot musun?
koyarım.
Örümcek misin? Süpersin.
İlker hadi ya.
Çabuk. Hadi hadi.
Şunu alsam, hangisini alsam?
Zeminde ama zemin direktmen çöker.
Şunu alsam.
Şuradan aşağı.
Birazdan deprem oluyor gibi yıkılacak.
Ben çok güzel bir tane buldum. Yumuşacık, cacık gibi.
Ne?
Cacık gibi.
<laughs>
Şu.
Cacık gibi.
Hıyar hıyar. Allah! Bu da
Bence de.
Aha.
yumuşakmış.
Oha. Oha.
Oo.
Oo!
Semih sen bitti. Bu sefer gerçekten bitti.
Yok, geç. Domates, biber, patlıcan.
Bu sefer gerçekten bittim.
Bu ne biçim lahana?
Hayır.
Nasıl?
Oha. Alper bu sefer de sen. Ay İlker bu sefer de sen
Oha.
Kule yaşlandı, geberecek.
bittin.
Bence bittin. Bence İlker bitti.
Bu nasıl duruyor lan? Şurası aynı helikopter gibi.
Oha. Alan lan lan. Aa!
Oo.
Helal olsun. Helal.
Ben olsam şimdiye yıkmıştım.
<laughs>
Helal olsun. Aha. Aha.
Aman o.
Düştü.
Semih gidiyor.
Düştü.
Semih gidiyor.
Bence düşmedi.
Gitti gitti.
Semih sonuncu olacak.
Ya son ya düştü ya düşmedi.
Gitti.
Düşmedi. Düşmedi.
Gitti.
Semih gider gider.
Aman. Aman aman aman.
Abo.
Örümcek misin? Ahtapot musun? Ne?
Gitti.
Allah! Koyarken.
İlker gitti. İlker gitti.
İlker işim bitti.
İlker senin işin bitti.
Kesinlikle gitti.
Ben bir tane daha buldum. İlker bulursa onu yapacağım.
Bak şey. Şurada ben şu an görebiliyorum.
Bu arada şunlardan yapabilirsin ha. Çünkü ilk 3 sıra bura oluyor. Şunu yapacağım.
Ben şu an görebiliyorum. Cacı 2 var.
Hayır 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 düştü.
Şu orta boş.
Şurada bir yerde cacı 2 var.
Yok lan. Sertmiş.
Şurada bir yerde cacı 2 var.
Ben şunu alsam
Cacı 2.
Ben çok güzel bir tane cacık buldum.
düşer.
Evet.
Sulu sulu. Niye göstereyim lan?
Cacık.
Rakibim değil.
Cacık.
Ya şuraya yaklaş yaklaş. Kafan görünüyor kafan.
<coughs>
Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Aha.
Aha aha.
Aha.
İşi bitti.
Aha. Hadi. Çıkma. Çıkma.
Semih abimin işi bitti.
Çıkma.
İşi bitti vallahi.
Of.
Semih bittin. Bittin.
Bitmedim. Ben bitti demeden bitmez oğlum.
Aa Caciki var şurada.
Şu cacığı alayım mı?
Al.
Dur.
Yok yok gider oğlum, sen şansın yok.
Allah vurdum az.
Bence onu alırdım ben.
İlk 3 kat bura, o zaman buradan alabilirim. Aman.
Oradan alırsan düşebilir.
Al bitti.
Aa!
Demiştim.
Bitti.
Sonucumuz belli oldu.
Sonuncumuz.
Tamam hadi dikeni dikelim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi
Ben dur.
biz dizelim.
Ben videoyu bir durdurayım.
Biz dize ne kadar siz.
Şimdi çat diye karşınızda yukarı birdenbire düzelmiş şekilde göreceksiniz. Bu sırada 3 saniyenizi ayırıp abone olup like atmayı unutmayın Allah aşkına. 3, 2, 1. Abone ol ve like.
Ay girmeyin girmeyin girmeyin.
Yine video çekiyoruz.
Arkadaşlar şimdi düzledik. Işığı açayım dur.
Evet.
Aa, ışık yanıyormuş. Aa, ışığın şarjı az. Tamam şimdilik bir şey
Ama ışık
Arkadaşlar
olmaz.
yok.
maalesef
Işığımız yok. Ayıcıklı mayıcıklı arabalı marabalı.
Dacia'nın şarjı bitti arkadaşlar. Dacia.
Dacia yürüyemiyor maalesef.
Bak Dacia'nın size söyledikleri. Sağ ıslaktı. Top yamuktu. Tabi ben ne yapayım, benim de şarjım bitti. Hadi eyvallah.
Çok iyi.
Tekerleklerim güzel değil mi?
Evet bayağı.
Yakıyor yakıyor.
Tamam hadi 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 hadi.
Yakıyor.
Hadi. Devam
Kim
Kartlar nerede?
devam.
başlıyor?
Amanın ben.
Hadi sen başla hadi.
Allahu Ekber.
Bir de ilkten yıkıyormuş var ya.
<laughs> La üstüne koysana, ne buraya koyuyorsun?
Ha.
Manyak.
<laughs> Videoyuz. Ben Halil burayı tutuyorum.
Arkadaşlar Pro Halil 46 kanalından o kanalda abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, hayır hayır gider. Hayır. Dur.
Gider bence Halil burada altlardan alırsa.
Hadi gitsin hadi.
Bence gitmez.
Hadi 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 hadi
Ya olamaz.
Ben Halil burayı tutuyorum.
hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Bizimki biraz <clears throat> zorlu. Zorlu parkur.
İçeride kardeşin mi ağlıyor Halil?
İçeride evet kardeşi alıyor.
Evet.
Ne oldu?
Halil onu alma ben ya.
Ne olduysa?
Böyle sağlam çıkmayan olanları alma.
O nasıl ağlayış lan?
Bak sana taktik de veriyorum, çıkmayanları alma.
Biliyorum biliyorum ben. Sanki bilmiyoruz lan.
Oha o ne lan? Dur, sahaya yabancı madde girdi. Arkadaşlar yabancı maddeyi attık. Defolup gitti. Abi bana bir şey yapma dermiş gibi. En son kimde kalmıştı?
Halil'deydi.
Halil.
Ben değil mi?
Ben sen değil.
Allahu Ekber.
Video devam ediyor.
Ay canına.
<laughs> Aha, aha.
Aha.
Aa, az kalsın düşüyordu, titriyor, titredi.
Evet. Opu. Hayır hayır. Şu.
Çok tehlikeli. Oo.
Salatalık. Ben seni tutmuyorum, Halil'i tutuyorum.
Ne yapayım oğlum?
Sen salatalıksın.
Ay.
Bak şuradan yukarısını alamazsın. Dur tekrar göstereyim arkadaşlar. Dur yukarıya. Aha bu.
Ay. Hangisini alayım ki?
La hadi hadi. Bak şurada şuralar hep boş. Şu taraflar boş.
Oğlum yıkacaksın şimdi.
<laughs> Göstereyim derken.
Salatalık değil ki onlar.
Hadi hadi hadi.
Sen salatalık mı arıyorsun? <laughs> Salatalık değil ki diyor. Halbura bu bulana kadar sen git de şunu şarja takla.
Takayım mı? Şarj aleti nerede?
Aha şurada. Aha şurada. Tabii. Dur ben kamerayı biraz şöyle çevireyim.
Aa.
Aldın mı?
Vallahi almam
Aldım.
La hadi hadi bir tane al işte.
çok zor. Hıyar yok mu?
Hıyar yok.
Hıyarlar seslenin.
Oğlum şarj.
Seslensene.
Ne oldu lan?
Hadi hıyar müzikleri biliyorsanız.
Ters koyuyorsun, ters çevir.
Ne oldu?
Hıyar müzikleri biliyorsanız.
Ya hadi hadi ya. Bir tanesini çek.
Seni nasıl koyayım?
Ne hıyarmış la?
Seni nasıl koyayım?
Heh,
Şurada var
Koyamıyorum.
dur bekle.
mı hıyar?
Biraz şu tarafa.
Aa, yıkılacak gibi.
Dur. Sen bunu tut. İlker sen onu tut. Ben ayarlayacağım. Halil buraya gel sen.
Amanın iki tane çıktı.
Aha. Tamam. Halil buraya gel.
İki tane çıktı.
İki tane mi çıktı? Birini düzgünce yerine koyman lazım.
Aman.
Yıkılırsa sen bittin.
Aa, bu.
La salak kafan görünüyor.
Evet de nasıl koy?
İlker ayağın görünüyor, geç.
Nereye koymuştum ben?
La Halil Buğra kamerayı tutsana, ben şunu ayarlayayım.
Ben nereye koymuştum? Nereden çıkmıştı bu?
Tut. Aha şöyle tut. İlker görünüyorsa.
Bunu gören var.
Ya bir tane yere koy işte.
Bir tane yere koy, boş bir yere. Oğlum kafan gözüküyor.
Koyabilsem keşke.
Ya boş ver dursun.
Ya hadi hadi.
Boş ver koy dursun.
Tamam onu da üste koy.
Hadi.
Şimdi kamera tutmayı değiştirin.
Tamam. Çekiyorum.
Biraz sallanıyor.
La Dacia senin de şarjın dolmasın. Işık gibi olsun, boş ver. Gel.
Hayır be.
Aa, Halil Bura bu turu kaybetti.
Yes be, yes be.
Yes!
Finalde ilk...
Ana Halil'le
Ama yenilebilirim.
Aa, sizin turunuz.
Kaybedenler oynuyor mu?
Bir dıta yaramıyor kaybedenler. <laughs> Bir dıt.
Düzeltme.
Tamam İlker. İlker geç. Arkadaşlar şimdi Halil gidiyor. O yüzden videoyu bitirmek zorundayız. Başka videolarda görüşürüz.